İşte Mustafa'nın kasidesi helal meşru daire içindir. Şimdi bir daha söyle. Meşru daire içindir.
Anladım dünya boş imiş.
Hangisi? Allah'ın ipini bırakıp onunla meşgul olmak. Adada bir parantez aç. Ha.
Anladım dünya boş imiş. Nefsi terbiye zor imiş. Anladım dünya boş imiş. Nefsi terbiye zor imiş.
Zormuş ya.
Şeyh Seydam'da bir gül imiş. Uçtu Mevla'ya Mevla'ya. Koştu Mevla'ya Mevla'ya.
Şeyh Seydam'da bir gül imiş. Gavsımızın dünyasına bir bakalım. Hane-i saadetten camiye, camiden hane-i saadete aradaki mesafe 50, 70, 100 metre. Hane-i saadetten türbeye, Gavs-ı Kasrevi Sultan'ın türbesine, türbeden hane-i saadete. Hani dünyası, hani Gavs'ın dünyası nerede? Günde en aşağı 500 kişi cemaat geliyor. En aşağı 500 kişiye yemek çıkartıyor. Herkese 3 tane ekmek her öğünde. Çorbadır, pilavdır, ne bulduysa ikram ediyor. Allah aşkına sofiler soruyorum. Sizin memleketlerinizde hoca yok mu? Benim Gavsım'da Adıyaman, Kahta, Menzil köyünün imamı, hocası. Niye sizin memleketlerde bir hoca bir ayda 10 kişiye ziyafet çekmiyor? Niye sizin memleketlerde bir müftü 30, 40, 50 kişiye ziyafet çekmiyor? Ben dedim bir gün bu Gavsıma, bu son gidişimde dedim Gavsım, Allah'a yemin ediyorum vallahi senin şuradaki bir günlük işini 100 tane hoca takat getiremez. Eşeğini kaybeden dua istiyor. Geçimsiz dua istiyor. Azmış evlatlı baba dua istiyor. Sakalında ak düşmüş dede dua istiyor.
Her gelenin derdini dinliyor. Her gidenin hacetini dinliyor. Günde 100 kişi 10'ar dakika konuşsa 1000 dakika eder. Bu kadar misafire yemek, bu kadar misafire güler yüz, bu kadar misafire tatlı dil. Her birimizin anası atası gibi rahmediyor. Dedim ya Gavsım, vallahi senin işini 100 tane hoca bir günde burada yürütmez. Dedim Mehmet, öyle konuşma. Allah her dağ ne kadar büyükse o kadar yağmur yağdırır, o kadar kar yağdırır. Allah bize sabır veriyor. Allah bize merhamet veriyor. Allah ümmeti Muhammed'e şefkat veriyor. Allah bu gücü bize veriyor. Allah bu gücü verirse taşıması hiç de zor değildir. Oku. Anam baban rahmet olsun. Oku. Bizim sohbet Lut Aleyhisselam geride kaldı ya. Oku.
Dünyaya açtım gözümü, Hakka bağladım özümü. Dünyaya açtım gözümü, Hakka bağladım özümü.
Dur, dur. Motora yağ koyacağız, dur. Motora yağ. Hah. Bir yut onu, bir daha motor üçer. Ha, petrol koydum şimdi. Ha, şimdi direksiyonu ehline verdim.
Allah.
Şimdi oku gari. Motor yağlandı.
Dünyaya açtım gözümü, Hakka bağladım özümü. O